Hı.
Ben ona verdiydim bir yere.
<laughs>
Gel bu gece koynuma.
Evet, şimdi Yalova'dayız. Yine markete girdik. Böyle taşıyacağım dedi. Hadi bakalım. Hadi taşı, tam artık taslama da taşısana.
Yaktın sen beni.
Bitli mi? Nasıl ya? Sen bitli misin şimdi? Annem çok tatlısın. Çok güzelsin ama uyuzmuşsun. Annem. Üzüldüm. Abi en son geldiğimizde burada bu kadar çim yoktu ve şu an kocaman kocaman çimler var. O kadar saçım başım dağılmış ki yataktan kalkmış gibiyim.
Pikachu eylemden gelmiş Pikachu.
<laughs>
Aşkım. Biz gelmeden onlara bir iki...
Ne kadar tatlı. Gelişe bak. Yürürken nereden çimen sallanıyor. Tamam. Arkaya onu koyacağım, tamam mı?
Üşüyorum. Tamam mı? Hava çok soğuk. Bu yani montla duruyorum evin içinde. Bir İrem'e bakın. Allah'ım ya Rabbim, götünü gördük İrem. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet. Ve böyle gidip fotoğraf çekinecekmiş. İnanmıyorum sana ya.
Çok güzel oldu kombi.
Tamam güzel de üşüyorum.
Götümü göreceksin. Çorap. Kiraz mı bu acaba? Kiraz herhalde bu, evet.
Her yere o kadar çok yağmur yağmış ki. Şimdi botumu alacağım. Bilgisayarımı alacağım. Biraz ödevlerimi falan yapmam lazım. Çok beyaz ayakkabılarla yürüyorum. Mecburi. <gasps> Çamur yani. Açlık oyunları gibi. Ay. Ay ayaklarım batacak. Kaç. Ayaklarım batacak. Bilgisayar almaya gittim. <laughs> Elime tutuşturdular. Ama olsun, bilgisayarım burada. <laughs> Zor şartlar altında ders çalışıyor gibi bir şeyim. Dışarı, yani içeride çalışabilirim ama aşırı ses var çocuklardan da. Köpek sesleri geliyor bakın. Ama şu an etrafımı göstersem görmeyeceksiniz büyük ihtimal. Yani bilgisayarımda ders çalışıyorum ama dışarısı hiç gözükmüyor. Hani yan tarafım orman. Burada ağaç var. Burada dağ falan var uzakta ama hiç gözükmüyor. Hani.
Yapma Mira.
Fazla sürmüşüm. Bunu biraz şöyle tamamdır. Günaydın. Ay kör müsün sen? Gel seveyim azıcık. Gel. Görmediği için korkuyor. Gel. Azıcık seveyim ya. Annem gözlerine bak. Yok. Garibanım.
Şimdi gezmeye gidiyoruz. Yani buralarda, Bursa'da falan. Ve benim geçen bilekliğim düştü. Onu buraya asmak istedim. O yüzden şimdi buradaki ağaçlardan birini asacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çekil.
Ya çok tatlı oldu.
Baksana. Gülücük var burada. Şimdi mi? Şu an o kadar çok yağmur yağıyor ki bakın.
O oldu bak onlar. Saçıma göster. Saçımı göster.
O kadar terledim ki yani çok fazla yağmur yağıyor ama çok terledim. Niye bilmiyorum.
Ben burası sanıyorum.
Burada kaydırak için sıra var. Buradan başlıyor. Ta aşağıya kadar gidiyor. Burası iki yüz yirmi lira falan ama çok sıra var.
Oğlum bak kilitli kilitli.
Kimse beklenmez yani boşuna.
Tamam Ali sıkarsa.
Yoksa güzel bayağı.
Allah Allah. Baba ellerimi. Babamın hala var.
Keşke getirip taksaydım.
Bu daha güzel.
Ay seninki nerede? Sumay'ınkine bak, karnında Pikachu'su.
Ay bir arada kokuyor. Hayır biz ikimiz gelmişiz. Birer kupa alayım kardeşlerim. Bunda da yeşil vardı.
Şimdi burası Cin Aralığı'ymış. Burası aşırı dar. Yani bakın şöyle.
Çin Aralığı. Çin Aralığındayım Fatih.
<laughs>
Ay arı var. Ananı. Cin Aralığı. Cin Aralığı.
Burada yemek yedik ve bayağı iyiydi yani. Çok hoş. Şurada böyle bardaklar dururken benim beğendim bardak.
Aa çok tatlı değil mi?
Benim gibi.
Çok hoş.
Yatan kurbağaları çeksene.
Bakayım. <laughs> Şimdi buradan bir şeyler aldım ama size sonra göstereceğim. Yani şuradan heykel aldım bir tane. Bir tane daha küçük hediye aldım. Sonra göstereceğim.
Tamam anneciğim, ben ödeyeyim, ver bana.
Çeksene anne. Anne neyini çekeyim artık? <laughs>